Tüp bebek merkezi seçiminde nelere dikkat etmemiz lazım? Aslında bir çifte sizin artık normal yollardan çocuk sahibi olma şansınız az. Dolayısıyla da tüp bebek deneyin dediğimiz zaman hastayı bir maceranın içerisinde sürüklüyoruz. Macera diyorum çünkü aslında sonuçta bazen hasta çok istediği o neticeye ulaşırken maalesef bazen de olumsuz olabiliyor. Bu olumsuzlukları tabii ki azaltabilmenin başlıca sebeplerinden bir tanesi de iyi bir tüp bebek merkezine karar verebilmek. Bunun için ne yapılabilir? Tabii ki hiçbir tüp bebek merkezi bizim merkezimiz şöyle başarısız ya da böyle başarısız diye söylemeyecektir. Bunun ayrımını siz özellikle bu konuyu araştıranlar için dikkat edilmesi gereken noktaları şöyle sıralayabiliriz. Bir tanesi merkezin ne kadar eski olduğu. Bu çok önemli bir şeydir. Çünkü eski bir merkez genellikle donanımlı bir merkezdir. İkincisi merkezin kadrosunda tabii ki orada kadın doğum uzmanına, kadın doğum hekimine çok değer veriyor hastalarımız, onu biliyoruz ama laboratuvar, özellikle laboratuvarın şefi bu işte ne kadar eski ve ne kadar deneyimli, buna mutlaka dikkat etmeniz lazım. Bir üçüncüsü, şu anda sosyal medyada çok güzel kullanılıyor ve manipüle de edilebiliyor bazen. Tabii ki her zaman değil ama eski bir merkezin çok fazla sayıda hastası varsa mutlaka ve mutlaka bu hastalar bir şekilde mahallenizde, apartmanınızda bir yerde sizin kulağınıza da evet biz de o merkeze gittik, oradan çok iyi sonuç aldık gibi bir takım şeyler söyleyecektir. Bunların hepsi toplanacak ama en nihayetinde mutlaka o işlemi yaptıracak olan çifte tavsiyem gidip merkezi görsünler ve doktorlarıyla da tanışsınlar. Çünkü birebir iletişim de çok önemli hasta ve doktor arasında. Bunların hepsinin kombinasyonu sizin şansınızı bence artıracaktır.